Amerika Birleşik Devletleri'ne vize başvurularında artık yeni dönem başlıyor. Bu kapsamda iş ve turist vizesi için başvuru yapan kişilerden 15 bin dolara kadar teminat talep edilecek.
More.
ABD Başkanı Donald Trump Hindistan'a ek gümrük vergisiyle tehdit etti.
Talk about many things, but it's really an honor to.
Trump sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Hindistan'ın Rusya'dan petrol satın almasının yanı sıra bunu yüksek karlarla yeniden sattığını belirterek ülkeye yönelik tarifeyi önemli ölçüde artıracağını belirtti.
Thank you very much.
Trump açıklamasında Hindistan'ın sadece büyük miktarlarda Rus petrolü satın almakla kalmadığını, aynı zamanda satın aldığı petrolün büyük bir kısmını açık piyasada büyük karlarla sattığını ifade etti. Bu nedenle Hindistan'a ek gümrük vergisi uygulayacağını duyurdu.
Thank you very much.
ABD Başkanı Trump geçen hafta Hindistan'ın Çin'le Rusya'dan en çok enerji ithalatı gerçekleştiren ülkeler olduğunu belirterek ülkenin 1 Ağustos'tan itibaren %25 tarife ödeyeceğini açıklamıştı. Trump'ın başdanışmanı Stephen Miller da Hindistan'ı Rusya'dan petrol satın alarak Moskova yönetiminin Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşı finanse etmekle suçlamıştı.